Hangi indirim kanalından herkese selamlar, sevgiler. Şok Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini inceliyoruz. Ürünlere geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. İlk ürünümüze geçiyoruz. Mor Nude Oje yirmi beş elli, Lip Gloss otuz beş doksan, baskılı cam tuzluk yüz beş cc'lik on yedi doksan beş, saç kremi serum üç yüz altmış mililitre yetmiş yedi doksan, Deodorant Fresh Active yetmiş beş mililitre doksan altı elli, Sensodyne hassas bakım yumuşak diş fırçası bir artı bir yetmiş dört elli, S M erkek terlik kırk bir numara lacivert renkli iki yüz yirmi dokuz lira, kumsal tava yirmi altı santimetre yüz yetmiş dokuz lira, S M kadın terlik somon renginde otuz yedi numara iki yüz yirmi dokuz lira, S M kadın terlik sarmallı otuz sekiz numara lila rengi iki yüz yirmi dokuz lira, kahve rafı ve çerçeve seti iki yüz yirmi dokuz lira, Go Kiddy oyuncak yüz kırk dokuz lira, Tuana'dan yirmi dört parça yemek seti bin yüz doksan dokuz lira, Sensodyne beyazlatıcı diş macunu yetmiş beş mililitrelik seksen beş doksan, erkek eşofman small ve medium bedenleriyle iki yüz doksan dokuz lira, Teremyağdan paket margarin üçlü iki yüz ellişer gram yetmiş yedi lira, kadın eşofman altı ribanalı small ve medium bedenleriyle iki yüz doksan dokuz lira adet fiyatı. Niş kadın parfüm Labella elli mililitrelik yetmiş yedi elli. Niş kadın parfüm Bloom elli mililitre yetmiş yedi elli. Yarım litrelik limonluk kırk dokuz doksan beş. Kotex Ultra Hijyenik Pet normal sekizli elli bir doksan. Yumoş Extra Sakura bir buçuk litrelik doksan dokuz yetmiş beş. Sakura L E D ampul sarı ışıklı on beş volt kırk dört doksan. Gliss Biotech Restore şampuan yarım litrelik yetmiş yedi doksan. P V C masa örtüsü yüze yüz kırk santimetre boyuyla yetmiş dört doksan beş. üç san kilitli saklama kabı üçlü seksen dokuz doksan beş. Fonksiyonel batarya ucu krom kaplama kırk dokuz doksan beş. Mintax mikrofiber temizlik bezi dörtlü elli dokuz doksan. Bambu kapak French press yedi yüz mililitrelik yüz doksan dokuz lira. Anadolu Mutfağı Osmancık pirinç beş kilogramlık yüz doksan dört lira. Sütaş kaşar peyniri yarım kilogramlık yüz yirmi beş elli. Aquabor toz deterjan beyazlar için altı kilogramlık yüz elli dokuz lira. Mis tam yağlı kaşar peyniri iki yüz yirmi beş gramlık elli sekiz elli. Tereyağı kase yarım kilogramlık elli sekiz doksan. Bugünkü indirim videomuzun da sonuna geldik. Yarın yeni indirimli videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.